Merhabalar. Bugün saçlarımızda değişiklik yapıyoruz ve saçlarımızı pembeye boyuyoruz. Hepsini değil ama yarısından altını pembe yapacağım. Eğer yakışırsa öbür hafta tamamını pembeye boyayacağım. O zaman ben üstüme hemen eski bir şeyler giyip geleyim. Başlayalım. Evet, şimdi başlayabiliriz. Üzerimi değiştirdim. Bu boyalar çok bulaşan boyalar. O yüzden ben böyle tonik gibi temizleyici bir şeyim var. Krem de kullanabilirsiniz. Böyle ensemi, kulak arkamı falan iyice bununla şey yapacağım. Kremleyeceğim, süreceğim. Daha sonra benim kullanacağım boya Jeans Color'ın lavanta rengi. Ben dün küçük bir deneme yaptım hangi renk olduğu ile ilgili. Yani aslında ben lila mor arası bir şey istiyordum. Bu da böyle daha bir pembemsi oldu. Ama bu da hoşuma gitti. Şimdi evet, bunu yapacağım. Siz de boyamadan önce mutlaka böyle küçük bir parça ne renk tutacak diye bakın. Yani renk içinize sinerse yapın. Sonradan bir mağduriyet yaşamayın diye. Şöyle bir saçımı ayırıyorum. Saçı ayırmam bir saat sürdüyse eyvah. Şimdi durdurup videoda bir saçımın arkasına nasıl olmuş diye ona bakacağım. Ayırma işlemini başarıyla gerçekleştirdim. Böyle Samurai Jack gibi oldum ama olsun. Şimdi makyaj temizleyici gibi bir şey bu zaten. O yüzden bence daha iyi oluyor saç boyasından önce. Böyle güzelce bolca enseme, kulak arkama, şöyle bir de yanlarıma, her yerime güzelce sıvalım. Tamam, bir de ellerimi yıkayayım. Şimdi boyamızı hazırlayalım. Evet, ben böyle büyük bir cam bardak kullanıyorum. Bu benim boya kabım. Metal ya da plastik yerine. Yani göz kararı sıkacağım. Kaç fırt oldu saymadım. İyi gibi duruyor şu an. Bu boyalar çok yoğun kıvamlı. O yüzden böyle saç kremiyle güzelce hem rengini açmış olacağım. Dün elde ettiğim renk gibi. Hem de boyamı arttırmış olacağım. Bir şey daha söyleyecektim. Unuttum. Saç kremi olarak da İpek'inkini kullanıyorum. Daha önce de söylemiştim çünkü ucuz. Bayağı bolca saç kremi sıktım. Bu da çok bol oldu sanırım. Şöyle bir karıştırayım önce. Bu da sushi çubuğu. Sushi çubuğu bu işlev için harika. Renk biraz açık oldu. Saç kremini biraz daha fazla sıktım. Dün daha az sıkmıştım. Yani dün birebir gibi sıkmıştım. Güzelce karıştırdım. Homojen bir kıvam elde ettim. Şimdi boyamaya devam edebilirim. Hemen eldivenlerimi giyiyorum.
Sizi de yukarı koyuyorum. Çünkü buradan beni daha iyi görebilirsiniz. Evet. Tamam. Şimdi başlayalım. Aslında az bir parça saçım var ama gerçekten boyam çok oldu. Ama olsun. Fazla mal göz çıkarmaz. Az kalmasın da. En sıkıntı çektiğim şey boya mağduriyeti gerçekten. Ben boyarken hiç fırça falan kullanmam. Düz elimle. Çok da dibime yaklaşmıyorum. Hem saçımın diğer tarafına bulaşmasın diye hem de alerji falan yapar belki diye. Çünkü bu boyayı çok kullanmadım. Birden çok pespembe olmak da istemiyorum. Benim iş yerim buna hazır değil gerçekten. Yani arkalarımı boyarken göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama göz kararı boyuyorum. Zaten üstüne saç gelecek. O yüzden çok dibe girmesem de olur yani. Renk tutmayabilir ama tutmazsa, yani istediğim gibi tutmazsa, ay üste sürdüm biraz. O zaman bir kat daha geçeceğim mecburen. Boyadım. Şimdi saçımın aralarında eminim yemeyen yerler var. O yüzden böyle güzelce, bolca boyamı sürüyorum. Bu boyalar su bazlı, amonyaklı değil. O yüzden saçı çok yıpratmıyor. En güzel özelliği o zaten. Aynı zamanda geçici boya her duşta biraz biraz akacak. Aa, saçlarım yumuşacık oldu şu anda. Böyle sanki kremle bakım yapmışım gibi. Gerçi saç kremini bastım. O da var. <laughs> Unutmuşum onu. Acaba ne renk tutacak? Bunda da işte her seferinde göz kararı hazırlayınca boyayı ne renk tutacağını bilmiyorsunuz. Gerçekten sürpriz oluyor. Eyvah. Lavaboya damlattım biraz. Bir de evet çok fazla her yere damlayabiliyor. Böyle ben sadece saçlarım işte benim çok açık renk, rengi kırılsın falan diyorsanız o zaman 1-2 damla boyayı sıkıp sadece yine yarım çay bardağı su, böyle bolca saç kremiyle aynı cila yaparak <laughs> yine cila gibi. Sadece ama 2-3 dakika bekletmeniz yeter yani, hemen rengi alacaktır bu boyalarda.
4 gün evde karantina olunca kötü de olsa hemen düzeltme yapabiliriz. Yeter sanırım bu kadar. Ben şimdi böyle şeylerde eldivenimi atmıyorum. Saçımı böyle güzelce kıvırıyorum. Sonra hep kulağımı da boyamışım tabii ki. İyi ki kremledim yani. Böyle eldivenimi elimden çıkarıyorum. Çünkü bunu da aynen böyle saçımın etrafına sarıyorum. Hem böylelikle saçım başka bir yere değmemiş oluyor. Hem de toka almayı unutmuşum. Eldivenimi aynen tersten çıkardığım gibi tersten giyip saçımı yıkarken de bunu yıkayacağım. Çünkü ele de aşırı boya veriyor ve boya kolay kolay çıkmıyor o yüzden. Aa, elime sürüldü şu an. Aa, sürülmemiş. Öyle hissettirdi, bir ıslaklık geldi elime ama. Evet, tamam. Şu anda. Ben normalde 20 dakika bekliyordum. Yani dün öyle yapmıştım. Ama bu sefer bir 25 dakika bekleyeceğim. Çünkü rengi açık oldu biraz daha. O yüzden bakalım sonuç ne olacak. 25 dakika sonra görüşürüz. Saçlarımı kuruturken çok az geldi. O yüzden biraz daha aldım. Çünkü renk çok hoşuma gitti. O yüzden şimdi burayı da boyayıp bekleyip lavaboda yıkayacağım sadece saçımı. Ondan sonra kurutacağım. Renk bayağı hoşuma gitti. Böyle hepsini boyamamak için kendimi zor tutuyorum. Ben buraları çekmeyeceğim. Kendim boyayıp kurutacağım. En son kendimi göstereceğim. Ama biraz daha ayırdım yani, söyleyeyim. Bu sefer daha koyu bir karışım hazırladım ve saçımda yarım saate yakın beklettim. O yüzden çok daha koyu bir renk oldu. Ama yine de renk güzel. Zaten akacağı için sorun değil. Evet, saçlarım kurudu. Şimdi hemen düzleştiriyorum. <laughs> Çok değişik oldu. Bakalım nasıl duracak. Evet, güzel. Şimdi ben saçlarımı düzleştirmeden önce bu L'Oreal'in bakım kremiyle önce bir saç uçlarıma bakım yapacağım. Bunda dibini gördüm. Artık yenisini alma zamanı. Ama direniyoruz.
Ben henüz arkamı görmedim. Hadi bakalım devam. Ve sonuç. Şimdi şöyle bir toplayalım bakalım saçımızı. Nasıl duruyor acaba? Ben de çok merak ediyorum. Umarım güzel duruyordur. Ben şimdi buna son bir rötuş atayım. Kıvıramam asla.
Ben sevdim. Bence güzel oldu. Renkli kişiliğime daha çok renk katmış oldum. Hoşuma gitti. Yani belki öbür hafta gerçekten tamamını da boyayabilirim. Görüşmek üzere. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer bu boyayı almak isterseniz Eskişehir için Espark'ın orada Hatboy'un girişinde bir tane kozmetikçi var. Ben oradan alıyorum. 23 lira. İnternette de 26-27 lira falan. İnternetten de edinebilirsiniz. Hoşçakalın.